Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Cristiano Ronaldo olarak yollara çıktım ve bir azinin peşine düştüm. Bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Oranın kimin evi olduğunu bir tahmin edin. Evet, çok zor değil arkadaşlar. Başlıkta yazıyor. Bugün Massi'nin evine bir ziyaret gerçekleştireceğim ve onunla beraber takılacağız arkadaşlar. Zira biliyorsunuz bir önceki bölüm birazcık hınca hınç geçmişti ve ben onun arabalarını almıştım. Anahtarla yarışmıştık. Mutlaka o çılgın yarışımızı izleyin. Acayip keyif alacaksınız. Çünkü ben bütün anahtarları almıştım. Sağ üst köşeye bakın arkadaşlar. Orada izleyebilirsiniz. Bu bölüm Massi'den birazcık böyle özür dileyeceğim. Yani sonuçta arabalarına çöktüm arkadaşlar. Hepsini aldım. Hayır, korkum odur ki bir daha benimle yarışmayacak. Çünkü bütün arabalarını aldım <laughs> arkadaşlar. Oh my god. Bilmiyorum, belki bir araba pazarına falan gideriz ha. Özlediniz mi o videoları? Misal sağ üst köşede bir de araba pazarı videosu çıktı. Bakın oraya, özleyip özlemediğinize karar verin. Neyse. Ne güzel akıyor şelale. Mis gibi şelale. Bugün günlerden cuma. En sevdiğim gün herhalde. Şimdi gidelim arkadaşlar ve Massi ile konuşalım. Bisikletle gidiyorum, evet, şaşırmayın. Multimilyoner olabilirim. Çok param olabilir. Lakin arkadaşlar, insanın sağlığı parayla satın alınamaz. O yüzden bisikletinize binin, sağlıklı olun, sporunuzu yapın. Benim gibi. Gerçi ben futbolcuyum lan. <laughs> Zaten her gün spor yapıyorum ama. İyi. Bu ne lan? Massi? Ben de sana geliyordum dostum. Hayırdır, ne oldu? Araban mı bozuldu? Oh my god. Birini arıyor galiba. Massi, telefonda mısın? Evet Ronaldo, bir dakika. Nasıl kardeşim ya, Allah Allah. Nasıl garanti dışı kalır yani? E, evet olabilir. Arabayı kayanın üstünden fırlatıp yani üç yüz metre aşağı düşürmüş olabilirim. Yani belki evet, o an burnum kaşındı ve direksiyonu tutmadım, araba aşağı uçtu ama yani bunun sonucunda garanti dışı kalır mı? Kalır tabi lan, <laughs> manyak mısın? Ronaldo, sen kimin tarafındasın baba? Hmm, yok, size demedim. Ta- tamam. Tamam o zaman. Garanti dışı ha. Siz hak ettiniz bunu. Çöpe atıyorum arabayı. Ç- ç- çöpe mi atıyor? Neyi çöpe atıyorsun Massi? Ya iki dakika dur Ronaldo ya. Bak atıyorum ha. Ta- tamir etmiyorsunuz öyle mi? Tamam. Tamam, ben bunu çöpe atıyorum tamam. Oh my god, çöpe mi atıyorsun? Massi ne diyorsun dostum, bu çöpe atılır mı? Oh my god. McLaren lan. Massi, gerçekten dostum yakıştıramadım sana. Tamam çok para kazanıyorsun ama ayıptır yani. Bu ne oğlum? McLaren lan bu. Oh my god, insan bunu çöpe atar mı? Buna kıyamaz lan. Bunu ben bile çöpe atmam. Ne yapıyorsun Massi? Ayıp değil mi? Ne yapayım baba, Allah Allah. Garanti dışı kaldı diyorlar ya. Kullanıcı hatasıymış. Burnumun kaşınması benim hatam mı baba? Ben kimi şikayet edeyim o zaman? Allah Allah, burnumu mu? Adamlar tamir etmiyor ya. Dert ettiğin şeye bak dostum. Yani beraber gider tamir ettiririz. Ne var ki bunda? Yok baba, ben gitmem yani. Şimdi bildiğin normal. Gideceğim ve araba tamir ettireceğim. Ben Messi. Ne var lan bunda? Ayıp bir şey yok ki. Ben hep yaptırıyorum. N- nasıl yani?
Sen bozulan arabalarını tamir mi ettiriyorsun? Yok Messi. Senin gibi çöpe atıyorum. Manyak mıyım lan ben? Tabii ki de. Oğlum arabanın her şeyi yerinde lan. Oh my god. Yalnız renk seçimin var ya o kadar kötü ki Messi. Yemin ediyorum dayaklıksın. Bu ne biçim renk lan? Yalnız ben bunu tamir ettiririm. Bak benim bildiğim çok güzel bir tamirci var Messi. Oraya gidelim mi? Hem yakın sayılır, fazla uzak değil. He. Tamir diyorsun. Çok para tutar mı? Merak etme, ben karşılayacağım azik. Şunu baştan diyeydin ya. Hadi gidelim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün çok çılgın bir maceramız var. Arkadaşlar Messi şurada gördüğünüz canım arabayı çöpe atmak istiyordu. Lakin Ronaldo ona engel oldu. Gördüğünüz gibi araba efsane bir McLaren. Tamam o kadar efsane değil, zira arabayı öldürmüş Messi. üç yüz metreden aşağı düşürmüş. Lakin arkadaşlar ne demişler? Araba arabadır. Gördüğünüz gibi Ronaldo'nun içi el vermedi ve onu tamir ettirmek istedi. Bugün Messi'nin çöpe attığı arabayı öyle bir modifiye ettireceğiz ki Messi çılgına dönecek. Bakalım arabayı nasıl modifiye ettireceğiz. İnşallah bunu hareket ettirebiliriz. Hadi başlayalım. Oğlum çalıştı. Nasıl çalıştırdın Ronaldo? Nasıl olacak dostum, beynimi kullandım. Oh my god. Bak gidiyor. Oh my god, harbiden gidiyor lan. Oğlum şu arabayı çöpe atacaktın ya Messi. Sana diyecek söz bulamıyorum vallahi. Ne bileyim baba. Bendeyken gitmiyordu yani. Oha. Gidiyor lan. Yalnız Ronaldo duman çıkıyor. E o kadar olur oğlum. Arabayı üç yüz metre aşağı atmışsın. Yalnız bir dakika lan. Hız yapacak değil mi bu? <laughs> Oh my god. Gidiyor lan. Güzel güzel. Ya Messi dostum gerçekten çıldırmışsın yani. Ne o yoksa? Anahtarlarını aldım diye mi bu kadar stres yaptın? Sen normalde arabalarını çöpe atmazdın. Yo, hep atıyordum. Hep mi atıyordun? Oh my god. Arkadaşlar Messi gerçekten delirmiş. İnsan arabasını çöpe atar mı Messi? Atar. Lan oyuncak araba mı bu? Niye atıyorsun? Ne yapayım baba, Allah Allah. Benim tanıdığım tamirci falan yok ki. Arabaların servislerini arıyorum. Efendim yarışta vurmuşsunuz. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Garanti dışı diyorlar. Oğlum garanti dışı olabilir. Git kendin yaptır. Neyse. Bak seni bir yere götürüyorum Messi. Bundan sonra oraya git ve arabalarını orada yaptır. Tamam mı? T- tamam. Olabilir. Şş, çok para alıyor mu? Merak etme. Yenisini almaktan daha ucuz oluyor Messi. He. Peki eskisi kadar iyi oluyor mu? Tabii ki de dostum. Adam kaçak göçek iş yapmıyor ki. Yani bildiğin orijinal tamirci. Profesyonel lan.
Bak burada benzine bile gerek yok. Görüyor musun? Bak kendi kendine gidiyor. Oh my god. Şu canım arabayı atacaktı arkadaşlar. İyi ki Massi'nin evine gelmişim değil mi? Baksanıza. Cillop gibi araba oğlum, akıyor resmen, dur lan. Acayip hızlandı Massi. Delirdi. Yemin ediyorum manyaksın Massi. Bu araba atılmaz. Ya ne yapayım baba, Allah Allah. Gözüm döndü resmen ya. Ama doğru söylüyorsun ha. Güzel araba değil mi? Herhalde dostum. Sen manyamışsın ya. Yemin ediyorum. Oh my god, trafik geldi lan. Ne oluyor oğlum? Az önce yoktu. Neyse. Massiciğim bak şimdi. Bu adam var ya. Yıllardır araba tamir eden çok profesyonel bir adam. Oh my god. Buna öyle modifikasyonlar yapacak ki eskisinden daha iyi olacak. Dostum. Harbi mi? Yo, Barbie. <laughs> Espri yaptım. Yapma. Yapma Ronaldo. Bak vallahi patlatırım ha. Ne vuruyorsun lan? Şaka yaptım yani. Bak. Gördün mü? Adam profesyonel oğlum. Selam. Merhaba dostum. Sana bir McLaren Senna T S P getirdim. Ya şunu bir tamir eder misin? Massi görüyor musun? beş yüz otuz dolar. beş yüz otuz mu? beş yüz otuz milyon dolar mı? Yok lan. Bildiğim beş yüz otuz dolar oğlum. Bak gördün mü? Oh my god. Ucuzmuş lan. Herhalde. Bak arabaya bundan sonra zırh eklersen Massi, araban asla parçalanmaz. Şu an canavar gibi oldu. Hadi ya. Ronaldo, o zaman şu büyük frenlerden eklesinler. Eklettirdim zaten. Bakalım önlüklerde neler var. Görüyor musun Massi? İstersen plaka takabiliyormuşsun. Oh my god. Çinli bir plaka takalım mı lan? Çin'den gelen araba gibi olur. Takalım Ronaldo. Şu efsaneymiş ha. Taktım gitti dostum. Chassis'te neler var? <gasps> Oh my god. Massi. Oha. Ko- kocaman. <laughs> Bu olsun Ronaldo. Lütfen al. beş yüz elli dolar mı? Oğlum sudan ucuz. Ben araba tamirini çok seviyorum Ronaldo. Aşırı ucuzmuş lan. Boşuna para vermişim. Herhalde dostum. Motor güncellemesini yaptık. Kornaları değiştirmeye gerek yok. Işık takalım. Şöyle Xenon. Neon kit takalım. Şöyle altına ışıklar döşüyoruz. Gördün mü? Şu an görünmüyor ama gece olunca resmen akacak. Bu şimdilik beyazda dursun. Rengine sonra karar veririz. Niye sonra? E çünkü daha arabanın rengi belli değil. Respray edelim. Ha. Oh. My God. Oğlum çok güzel de. Ben normal boyasını merak ettim ya. Sadece bu mu var spray'de? Üzdü. Sadece bu olamaz ya. Renklerini değiştirebiliriz bence. Biraz pıstıralım. Güzel. Transmission. Güzel bir transmission tak. Turboyu da koyduk mu? Massi. Araban bir canavar oldu. Tekerleri zaten orijinal değil mi? Bakayım. Evet. O yüzden bir şey yapmamıza gerek yok.
Gördün mü Masi? Kapkaranlık oldu içerisi. Oh my god. Yalnız renk yok. Bak ona çok sinir oldum. Yalnızca bu var diyor. Birazcık sıkıntılı. Lakin güzel. En azından hiç yoktan iyidir. Keşke boyasaydın ya. Efendim bu arabalar özel üretim, boyanamaz. Seri. Ha öyle mi? O zaman bu olsun. Dostum boyanmıyormuş. Doğrudur baba. Adam profesyonel yani. Işıkları da takalım Ronaldo. Bence var ya, kesinlikle ama kesinlikle mavi olmalı. Çünkü biliyorsun oralar mavi. Bence kırmızı dostum. Bak bence kırmızı. Efendim mavi daha çok yakışır. Öyle mi diyorsun? Pekala. O zaman mavi. Yapılacak başka bir şey kaldı mı? Sanırım kalmadı. Bir tek plate var, zaten onu taktık. Ona gerek yok. Ve Masi. Bir canavarın doğuşu. Ee, my yeah. Masi. Baba. Bir daha araba çöpe atarsam üç olsun. iki demek istedi. iki olsun, bir olsun. Hiç atmayacağım Ronaldo. Bu nedir baba? Oha. Aferin Masi. Öğrenmeye başladın abisi. Bak gördüğün gibi camların rengini içeriden ayarlayabiliyoruz Masi. Böylelikle ne oluyor? Oh my god, içerisi karanlık olmuyor. Bir dakika yalnız bizim ha hız göstergemiz burada değil mi? Güzel. Masici. Bir gece olsun var ya, bu araba resmen efsane bir canavara dönüşecek. Oh my god. Hiç şüphe yok Ronaldo. Şöyle boş bir alan var mı? Ana yola falan çıkalım. Vardır dostum, sıkıntı etme. Kırmızılarda geçiyorum. Zaten cezayı ödersin. Sonuçta çok bir para değil. Oh my god. Haydi bakalım. Yardırma vakti. Şuradan şöyle sollayalım. Güzel. Şu dıştan görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Şu arabayı atacaktım Assi. Deli misin oğlum sen? Oh my god'lık bir araba. Buyur geç. Bak durdum kırmızıda. Durma Ronaldo. Bas gaza. Doğru söylüyorsun, arkadakiler kafayı yedi. Oh my god. Basalım gazı arkadaşlar. Şuradan ana yola karıştık mı? Masi. Bizi kimse tutamaz dostum. Şu sinyal takılı kalmış ha. Oh my god. Hi. Açar mısınız yolu? Teşekkürler. Oh my god. Masi. <laughs> Şu hıza bak. Baba. Oha. Ronaldo. Oğlum bu bende bu kadar hızlı gitmiyordu lan. Modifiyenin etkisi galiba. <laughs> Kusacağım Ronaldo, yavaşla. Olmaz dostum. Son hızını görmek istiyorum. dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, altı yüz. Oh my god, kaza yapacağız. <laughs> Oğlum çok çılgın. Basmaya korkuyorum Masi. Basayım mı? Ba basma. Basma, yavaşla. Yavaşla Ronaldo. Fren yap.
Bu ne baba? Bu senin çöpe atmaya çalıştığın, benimse atmaktan vazgeçtiğim canavar Messi. Oh my god. Kaçta gidiyoruz lan şu an? <laughs> Messi. Hele bir de turbo var. Onu bassak var ya, araba yemin ediyorum yapışır. Bak şurada bir sıfır iki yüz denemesi yapalım. Bir dakika. Hazır mısın Messi? <laughs> Hazır gibi bir şey. Bir nefes almama izin ver. Hazırım. üç, iki, bir. İşte başlıyoruz. Hadi bakalım. Go McLaren, go. Kim tutar seni? Oh my god. <laughs> Kaç saniye oldu arkadaşlar? Ben sayamadım. Oh my god, sıfır beş yüz yaptık Messi. <laughs> beş yüzü gördük. Vallahi beş yüzü gördük. Oh my god. Arkadaşlar, bu zamana kadar modifiye ettirdiğim en sağlam araba oldu. Messi. Huu. Ronaldo, senin gibi bir arkadaşım olduğu için ne kadar şanslıyım var ya, tahmin edemezsin. Şöyle deniz kıyısına çek baba. Tabii ki dostum. Oh my god. Arkadaşlar bugün çılgın eğlendik lan. Oh my god. Messi, bir daha arabaları atmaman gerektiğini umarım öğrenmişsindir. Oh my god. Hayırlı olsun dostum küçük canavar. Teşekkürler baba. Hepsi senin sayende. Arkadaşlar, siz siz olun, sakın arabanızı çöpe atmayın. Ben o hatayı yapıyordum, son anda Ronaldo beni çevirdi. Ronaldo, adamsın baba, adamsın. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir şey yaptık. Messi az kalsın bir efsaneyi çöpe atacaktı. Buna engel olduk ve arkadaşlar McLaren'ı aldık, götürdük, modifiye ettirdik. Gördüğünüz gibi arabanın sıfır beş yüzü mükemmel. Araba efsane bir şey oldu. Modifiyesi dehşet oldu ve Messi yeni arabasından çok mutlu. Harika bir gün geçirdi. Umarım siz de geçirmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Geliyor üçüncü sorumuz. Söyleyin bakalım. İki tane elmanız var ve yolda yürürken iki tane de biftek buldunuz. Toplamda elinize kaç tane yiyecek var? Ee, şimdi elimizde iki tane elma vardı. Gidiyoruz yolda. E, acıktık şimdi, birini yedik. E, kaldı orada bir. Şimdi yolda bifteği bulduk. Ani ya, mis gibi kokuyor. Bir tane daha yedik. Kaldı iki. Abicim cevap iki. Yanlış cevap Terminator. Yavru. Ee, şimdi iki tane elmamız var. Yürüyoruz amcacım. Yolda iki tane biftek buluyoruz.
Dört. Bravo. Doğru. Evet. Ya nasıl doğru olur abicim ya? Nasıl ya? Allah Allah, cevap iki ya. Saçmalıyorsun abicim. Yolda yürüyoruz, acıktık haniyam, elmalar yok ki. Bir de biftek yedik. Terminator, beyninle düşün, midenle değil. Havlama bana, sus. Ben senin abinim. Aferin yavru. Doğru cevap. <laughs> Baba baba aptalsın. Ya aptal mı? Ne, ne diyorsun lan sen? Abicim bak bu yavru ağzını bozmaya başladı ha.